Evet. Aa, benim oyuncağım gözün elinde.
Ama baksana utanıyor galiba.
Hı hı.
Utandığı için getiremiyor oyuncağını sana.
Like MELİS.
Tut, sıkı tutun.
Aa, çok yüksek. Hadi salla. Yaka.
Hello.
Bye bye. Bye bye. Kapatar mısın?
Atalım. Etrafı kirletmeyelim.
Kapat.
Çöpe atalım değil mi anneciğim?
Evet. Hadi kapat. Hadi salla beni. Na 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 na.
Melis köpek oyuncağını ne yaptı?
Aa, o kaybolmuş. Oyuncağım nerede benim ki?
Nerede olabilir oyuncağın? Bakalım önce. Oyuncak nerede? Arayalım bakalım oyuncağın nerede? Şu ağaçların dibine bak, arkasına bak bakalım. Nerede oyuncağını arayalım.
Altımın önünde değil oyuncak.
Oyuncağın nerede? Burada da yok.
Oyuncağım nerede? Burada da yok.
Nereye baksak? Bak oraya bakalım oyuncağın orada mı? Orada mı oyuncağın?
Hayır değil. Burada da yok. Nerede acaba? Hayır. Burada da yok. Benim oyuncağım nerede? Ne benim oyuncağım nerede?
Hayır yok. Aa. Kaybettim oyuncağımı.
Hah, şurada utangaç var. İleride onun elinde oyuncağım var. Ama gelip veremiyor. Utanıyor galiba.
Ne?
Utanıyor galiba.
Ne? Aa, benim oyuncağım utangaçın elinde.
Ama baksana utanıyor galiba.
Hı hı.
Utandığı için getiremiyor oyuncağını sana.
Ne?
Biraz uzaklaşalım. Belki oraya bırakıp gider. Gel uzaklaşalım biraz.
Utangaç, bizden utanma. Oyuncağımı verebilirsin.
Utangaç utanıyor baksana. Nasıl yapsak acaba Melis? O utangaç utanıyor orada. Gelmiyor yanımıza. Nasıl yapsak acaba? Bekleyelim biraz, belki oyuncağımızı oraya bırakıp gider, değil mi?
Hı hı.
Bekleyelim biraz. Melis, utangaç hala utanıyor. Baksana oyuncağını vermiyor senin. Utandığı için vermiyor bence oyuncağını utangaç.
Evet. Utangaç oyuncağımı oraya bak, ben alırım.
Hani biz biraz uzaklaşalım buradan. Belki bırakır, utanmaz.
Evet. Aa, annemle oyuncağını oyuncağımı oraya bırakmaz. Zaten buldum. Şimdi oynayabilirsin. Sana çok teşekkür ederim. Bye bye. Like Melis.